Kanalıma hoş geldiniz. Çorba yaptım. Yoğurt, bir kase yoğurtla yumurtayı karıştırdım. Güzelce çırptım. 3 kaşık da un ilave ettim içine, çırptım. Güzelce onu kaynattım. Kaynattıktan sonra tavuk suyuyla tavuk but vardı, onu ilave ettim. Havuç rendeledim. Küçük bir adet küçük tarafıyla. Güzelce pişti. Harika bir çorba. Hem çocuklar yiyebilir hem de çok güzel. Sizlere de tavsiye ederim. Kolay. Yoğurdunu biraz bol koydum bu sefer. Yağını da kızdırdım. Biraz dereotu, biraz toz biber kırmızı ve azıcık kurumuş fesleğenim vardı. Onları kızdırdım. Güzelce ne üzerine döktüm. Gördüğünüz gibi sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma abone olur musunuz? Harika bir çorba oldu. Hem besleyici. Tel şehriye var içinde. Yarım çay bardağı da. Kanalıma abone olup beğen butonuna basar mısınız? Teşekkür ederim. İyi günler.